Abdüş gene yap hele hadi. İşte gene yap hele. <laughs> Tatlı oğlum. <laughs> Bu benim tatlı oğluşum. Tatlı. Tatlı çıtırığım bu benim tatlı çıtırık. O benim çıtır çıtır oğluşum. Oh. Bebeğime ben her şeyleri alırım Abdüşüme. O benim tatlı oğluşum lan. Manavgat'taki evimizde oğluşum Kızılay'ın karadutlu sodasını içer. Oh, bir de tatlandırır. 2025 yılında oruç ayının başlarındayız.
Az kaldı.
Oh. Bugün günlerden Perşembe. Oh, bitirdi vallahi bitirdi bebeğim oh. Oh. Hayriye. Vallahi bitirdi.